Ve sokmalarında ilk yardımın nasıl yapılması gerektiğinden bahsedeceğim. Hedef kitlemiz 14 yaş üstü yetişkin bireyler. Bu bilgiler, herkesin bilmesi gereken temel ilk yardım uygulamalarıdır. Çünkü doğada ya da günlük hayatta karşılaşabileceğimiz çeşitli böcek ve hayvan ısırmaları ciddi sonuçlar doğurabilir. İlk olarak, böcek ısırmalarıyla başlayalım. Karınca, sinek ve benzeri böceklerin ısırmalarında genellikle şişlik, kızarıklık ve kaşıntı görülür. Nadiren alerjik reaksiyonlar ortaya çıkabilir. Bu durumda ilk yardım olarak ısırılan bölgeyi su ve sabunla yıkamalı ve soğuk uygulama yani buz koymalıyız. Ancak eğer yüzde, elde ya da ayakta şişlik, kızarıklık ve özellikle nefes almada zorluk gibi belirtiler görülüyorsa hemen 112'yi aramalıyız. Örümcek ısırmaları genellikle ağrı ve kızarıklığa neden olur. İlk yardım olarak yine bölgeyi su ve sabunla yıkayıp soğuk uygulama yapmamız gerekir. Sırada arı sokmaları var. Arı sokmalarında şişlik, kızarıklık ve kaşıntı yaygındır. Ancak arı eğer ağız veya boğaz bölgesini soktuysa, bu nefes almayı zorlaştırabilir. Bu durumda, bölge soğuk suyla yıkanmalı, şişliği azaltmak için soğuk uygulama yapılmalı, ağızda ise buz emmesi ya da soğuk su içmesi sağlanmalıdır. Nefes darlığı veya baş dönmesi gibi ciddi belirtiler varsa, derhal 112 aranmalıdır. Dikkat etmemiz gereken bir konu, arı sokulan bölgeye kesinlikle çamur sürülmemelidir, çünkü bu enfeksiyona neden olabilir. Kene ısırmaları genellikle ağrısızdır ve kene cilde tutunmuş şekilde kalabilir. Buradaki en önemli nokta, keneyi sıkmamamız ve vakit kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna başvurmamızdır. Keneyi çıplak elle tutmak, üzerine alkol, mazot gibi maddeler dökmek ya da yakmaya çalışmak son derece yanlıştır. Akrep sokmalarında şiddetli ağrı, kas seyirmesi, baş dönmesi ve huzursuzluk görülebilir. Bu durumda, sokulan bölge hareket ettirilmemeli ve kalp seviyesinden aşağıda tutulmalıdır. Bölge su ve sabunla yıkanmalı, soğuk uygulama yapılmalıdır. Yaralı kişi sırt üstü yatırılmalı ve sokulan bölge çok sıkmayacak şekilde sarılmalıdır. Yine çok önemli bir uyarı, sokulan yeri kesmek ya da emmeye çalışmak kesinlikle yapılmamalı. Derhal 112 aranmalı ve acil yardım istenmelidir. Son olarak, yılan ısırmaları. Belirtiler arasında morluk, kusma, karın ağrısı, ishal, kanama, baş ağrısı, bulanık görme ve solunum sıkıntısı olabilir. Bu gibi durumlarda hasta sakinleştirilmeli, dinlenmesi sağlanmalı, yara su ile yıkanmalı ve soğuk uygulama yapılmalıdır. Yaraya yakın yerde varsa yüzük, bilezik gibi eşyalar çıkarılmalıdır. Eğer yara baş veya boyuna yakınsa, çevresine baskı uygulanabilir. Fakat en önemlisi, yaranın kesilmesi veya zehrin emilmesi gibi uygulamalardan kesinlikle kaçınılmalıdır. Hemen 112 aranmalı ve tıbbi yardım istenmelidir. Sağlıklı günler dileriz.